Bugün bir Nasreddin Hoca çizeceğiz. Nasreddin Hoca mı? Oley! Mer mer merhaba arkadaşlar. Mermer merhaba arkadaşlar. Mermer merhaba Vınvın. Mermer merhaba Elif abla. Evet arkadaşlar, bugün nasılsınız bakalım? İyisiniz, teşekkür ederim. Ben de çok iyiyim. Sevgili Vınvın, sen nasılsın? Çok iyiyim Elif abla. Bugün ne yapacağız? Şimdi kağıt var, boya kalemleri var, kurşun kalem var. Sanırım bugün bir, bir e, resim çizeceğiz. Evet, bir resim çizeceğiz. Ve bugün bir Nasreddin Hoca çizeceğiz. Nasreddin Hoca mı? Oley! E, Elif abla, sen bize bir fıkra biliyorsan anlatır mısın? Tabii ki anlatırım. Ben de öyle düşünüyordum. Şimdi arkadaşlar güzel bir Nasreddin Hoca çizeceğiz. Ben de o sırada e, sohbet ederken sizinle çok sevdiğim bir fıkrasını anlatacağım. Başlıyorum arkadaşlar. Kurşun kalemimi alıyorum. Şöyle çizilişini anlatmayacağım. Şey, fıkrayı anlatacağım. Bir gün adamlar Nasreddin Hoca'ya şaka yapalım demişler. Demişler ki, hoca sen bir gün boyunca sen bir gün boyunca ne yap demişler? Ne yap demişler? Bir gün boyunca dışarıda kal demişler. Eğer bir gün boyunca dışarıda kalabilirsen senin işimiz biter. Ama eğer duramazsan bize güzel bir ziyafet hazırlayacaksın. Hoca da eh deyip razı olmuş. Sonra e, hoca gitmiş, durmuş, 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 durmuş. Akşam olmuş. Lambalar yakılmış, köyün lambaları. Eh, hoca da ne yapsın? O lambaların ışısında ısınmış. Sonra adamlar demişti, demiş ki, yok hoca, sen, sen lambaların ışısında ısındın. Biz bunu kabul etmiyoruz. Hoca da yine razı olmuş. Oh, tabaklar konmuş, masalar hazır. Sadece tabak uzalı değil. Hoca, hocanın ocağı bozukmuş. Bu yüzden de ne yapmak istemiş?
Ne yapmak istemiş? Sence ne yapmak istedi bunun? Ee, şey, e, ne yapar? Kibritle mi yakar? E, o zaman direkt yakar. Yakar. Hmm. Mumla yakmaya çalışmış. Ama aradan dört beş saat geçmiş. Tavuk gelmemiş. Adamlar şaşırmış. Gitmişler. Hocanın tavuğu mumla pişirmeye çalıştığından çok şaşırmışlar. Sonra adamlardan biri dayanamayıp hoca ee, böyle bir şey yaparsan da tabii ki bekleriz biz seni ya. Ya tavuk yani tavuğu iki tanecik mumla mı pişirirsin demiş. Hoca da durmamış. Hemen söylemiş. Eee lambaların beni ısıttığına inanıyorsun da tavuğu şey mumların tavuğu ısıttığına mı inanmıyorsun? <laughs> Çok komikmiş Elif abla. Ben çok komik fıkralar duymuştum ama hiçbiri bu kadar komik olmamıştı. <laughs> Hmm, sevindim beğendiğine. Arkadaşlar siz de beğendiniz mi? Hmm, evet. Sen de biliyor muydun bunu? Çok sevindim. E, siz de bir tane anlatmak ister misiniz? Şimdi e, ah, Elif abla, Elif abla ben söylemek istedim. Gerçekten mi Vınvın? Evet. Gerçekten isterim. Hadi söyle bakalım. Şey, e, bir gün Nasreddin Hoca şey bir köye gitmiş, uzun bir süre kalmış. Sonra gitmesi gerektiği için e, gidecekmiş. Köylerde onu onu uğurlayacaklarmış. Köylülerden biri demiş ki görüşürüz hoca şey e, şey ne diyordu? Köyümüze sevgi getirin, köyüm, köyümüze şey e, neşe getirin e, şey demiş. E, sonra şey olmuş sonra şey. Oo, sen biraz heyecanlandın mı? Sağ ol Elif abla. Şey Nasreddin Hoca fıkralarını böyle fıkra sarmaya pek yapmam ben. Ay biraz heyecanlandım da. <laughs> Anlıyorum. Ben de bazen çok heyecanlanıyorum böyle insanların karşısında. Ay insanların karşısında utanıyorum derken şey yani böyle biraz kalabalık olduğunda şey e, ne diyeceğimi unutuyorum. Sanki bu boğazımda bir düğüm oluyormuş gibi oluyor bende. Ay böyle söyleyince ben de heyecanlandım. Aman. Ay Elif abla üzgünüm seni de heyecan, heyecanlandırdığım için.
<laughs> Önemli değil. Şöyle. Nasreddin hocamızın da kafa kısmını yaptık. Sakalını da yaptık. Oo, Nasreddin hocanın sakalını boyayacak mısın? Yok, boyamayacağım. Neden Elif abla? Nasreddin hocanın sakalı şey akmış. Ak da beyaz demek. Hmm, tamam. O yüzden. Şimdi ne yapalım? Şurasını yapalım. Biraz uzun boylu mu oldu? Aynen, biraz uzun boylu oldu. Şöyle ki. Elif abla, Nasreddin Hoca yapmak senin nereden aklına geldi? Bir gün e, birazcık birazcık çok sıkılmıştım. E, sonra e, böyle biraz Nasr, şu biraz Nasreddin Hoca fıkrası bakayım da yüzüm gülsün dedim. Sonra dedim, dedim aklıma ya bu Nasreddin Hoca her şeyi öğretiyor. Çok eğlenceli bir adam. Ben arkadaşlarıma bunun bir videosunu yapayım dedim. Yapayım, yap, yaptım. İki tane de fıkra yapmış olduk. Öğrenmiş olduk senin bizim sayemizde. Öğrenmiş oldunuz bizim sayemizde. Evet. Yalnız senin söylediğin benimkinden daha mı komikti? Yok ya, benimki daha. Hangisi benim? Hangisi? Az dur. Sen, sen, sen tamamlamadın ki. Aa doğru, ben tamamlamadım. Nerede kalmıştım? Köyümüze neşe getirdin diyordum. Sonra Nasreddin Hoca eşeğine binince bindiğinde ters binmiş. Hiç şaşırmadım mı? Köyler şaşırmış. Köylerden biri. Aman hoca, ne diye eşeğini ters biniyorsun demiş. Nasreddin Hoca da demiş ki eğer size arkamı dönseydim ben öndeymişim gibi olacaktı. Eğer siz benim önüme geçseydiniz ben arkadaymışım gibi olacaktı. Böyle ön, böyle arkama dönünce size sizin önünüzdeymiş ya da arkanızdaymış gibi olmuyorum demiş. <laughs> Vın vın, çok komiksin. Senin sesini de yapmaya çalıştım. Bence yaptım. Evet, benim sesime çok benzetmeye çalışmışsın. Sen uzun süredir benimle sohbet ettiğin için benim sesime böyle kopyalamış gibi o. Gibi gibi. Hı. Şimdi arkadaşlar şurada önemli bir kısım var. El kısmı bir, üç, bir. Evet. Şimdi ben buraya Nasreddin Hoca'nın unutulmayan bir aksesuarını yapacağım. Ne yapıyorum sence? Bilezik olmaz. Yok, bilezik değil.
Hmm, hmm, şey yapıyorsun diyor. Şey, şey, şey. Hmm, ne yapıyorsun? Tesbih yapıyorum. Aa, tesbih, evet. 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 Elif abla sanki burada bir kol, bir kol eksik. Evet, kol eksik. Şöyle kolu da çizelim. Beş. Evet. Çok güzel oldu Elif abla. Bugün şimdi ne yapacaksın? Boyamaya mı geçeceksin yoksa başka bir şeyler de yapacak mısın? Şuraları sileceğim ya. Ben içimden kalp yapmak geldi de. Sileceğim ya. Nasreddin Hoca kalp mi giyer? Süslemeye o kadar alışmışım ki kalp bile yapıyorum. Hmm. Senin unutulmaz bir aksesuarın var mı? Aslında benim unutulmaz aksesuarım var. Kazağımı çok seviyorum, üstümdeki kazağımı. Aslında bir tane daha var. O da sensin. Aksesuar değilim ki ben. Yok yok. Hayır, sen benim en sevdiğim şeysin. Hmm. Aksesuar değilim ama. <laughs> Aksesuar değilsin tabii ki. Ama çok tatlısın. Dünyanın en tatlı şey ödülünü, arabası ödülünü sadece sen alabilirsin. <laughs> Utandırıyorsun beni Elif abla. Aa. Aa. Neyse şimdi biz de boyamaya geçelim. Seni şöyle alabilir miyim? Tabii Elif abla. Gözüküyor değil mi? Heh, şöyle. Şimdi şuraları şöyle boyayalım. Oraları ben siyahla boyamak istemiştim. Siyah bu kalemim çok. Siyah kalemle boyamayı pek sevmiyorum. Şu kalemle boyayalım. Ee, biraz daha fıkra anlatalım mı? Şey... E, benim çok sevdiğim bir fıkrası daha var. Nedir? Nedir o Elif abla? Nasreddin Hoca'nın düdük fıkrası. Düdük mü? Heh, o da, onu da çok merak ettim.
Bir gün Nasreddin Hoca pazara gidiyormuş. Onun pazara gittiğini gören çocuklar onun etrafını sarmış. Birincisi demiş, hoca bana düdük al. İkincisi de, hoca bana da düdük al. Üçüncüsü bana da düdük al. Dördüncüsü, beşincisi, altıncısı bana da düdük al demiş. Yedincisi ise hocanın yanına gitmiş. Onun cebine para şey düdük parasını sokmuş ve hoca bana da düdük alır mısın demiş. Hoca da hepsine tamam alırım demiş. Gitmiş. Akşamüstü hoca eve dönmüş. Onun geldiğini gören çocuklar hemen onun yanına koşmuş. Birincisi, hoca düdüğüm nerede? Dem demiş mi? Dememiş. Hoca elini cebine sokmuş, karıştırmış, bıraktırmış, bıraktırmış, karıştırmış, kurcalamış. Bir tane düdük var. Bir tane düdük almış cebine. Hepsi şaşırmış. Nasreddin Hoca parayı veren çocuğa düdüğü vermiş. Çocuklar hep birazdan, hoca bizim düdüğümüz nerede? Demiş. Nasreddin Hoca da gülerek parayı veren düdüğü çalar demiş. <laughs> Parayı veren düdüğü çalar. Yani parayı veren çocuğa vermiş. Parayı veriyor, düdüğü çalıyor. Alan diyordum ben eskiden de çalan olduğunu öğrenince çalan demeye başladım. Hmm. Hmm, evet. Gerçekten de güzel. Şöyle. Gözüküyor değil mi? Gözüküyor, gözük, gözüküyor mu? Tamam. Elif abla bir şey diyeceğim. Şey, sen bugün e, biraz seninle biraz şey oynayalım mı? Ne oynayalım mı? Hani çok güzel bir oyun var ya. Ay tekerleme var ya. Evet. Onu söyleyelim mi videodan sonra? Olur. Şey arkadaşlar, e, bunun aklında hangi tekerleme var sanırım ben biliyorum. Bunun da videosunu çekeceğim. O tekerlemeyi söylediğimizi. Evet. Burayı da yaptık. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, Nasreddin hocamızı da bitirdik. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Hepinize görüşürüz diyorum.